Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün Roblox Adopt Me çekiyoruz ve bugün size envanterimi gösterip mega mega değil işte Neon Pet yapacağız. Neon Rock ya da Rock değil. İşte sürpriz olsun söyledim ama. İlk önce envanterimi göstereyim. Envanterimde bunlar var. Çoğunu ticaretle aldım. Trade yani. Favorilerimde bir şey yok. Şimdi sizi yok. İşte paramda bu kadar falan var. Heyecandan konuşamıyorum biraz. Vallahi. Şimdi gidiyoruz. Neon pet yapacağız. Neon Rock nasıl olacak acaba çok merak ediyorum. Burada bir tane Neon Fly Ride Unicorn var. Ondan sonra böyle sesler. Şimdi devam ediyoruz. Bulgurum var. Alıyoruz. Şimdi koyacağım arkadaşlar. Ne geleceğini çok merak ediyorum. Neresi parlayacak çok merak ediyorum. Geliyor. üç iki bir. Geliyor, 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 geliyor. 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 Aa! Çok kötü oldu. Hiç sevmedim lan ben bunu. Hiç sevmedim ben bunu. Çok kötü. Dress up'ına baktığımızda bakın. Gözü yok. Gözü. Gözü yok.
Gözü yok. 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 Gözü yok. Şu anda ne olmuş lan? Hesaptan şimdi. Lan yine yok. Bu arkasını dönüyor işte bir. Tövbe ya. Yine bakacağım. Heh. Bu sefer düz. Şimdi gidiyoruz. Ne yapacağız? Tabii ki de bunun trade'ini ne verecekler acaba? Server gir server'a diye garip garip de sesler çıkıyor zaten. Lan ne oldu? Daha yapmadım bile. Yapmadım daha. Oy oy oy. Kabul etmem ama. Kârda çıkmıyorsun. Aa, başkalarına da bakacağım. Sonra kabul ederim belki o arkadaşımınkini. Trade Neon Kapı. Şimdi bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Trade atan var mı? Burası kötü server herhalde. Şimdi server değiştirip geleceğim. Dur. Şey nerede? Bir saattir kayıtlı değil miyiz yoksa? Geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni serverımıza geldik. Şimdi ışınlanacağız. İnşallah bu serverda iyi adamlar vardır. Var. Var var. Şimdi yazalım direkt. Şöyle yanımda koyayım. Aman işte ne koyayım ya.
Çok kazıklanıyorum şu an. Kitap yapayım. Ne olarak koydum? Kitsune. Kitsune. E ben kabul ederim ki. Ederim. Bayağı karlı çıkıyorum. Mesela bu Robux'lu pet, bu Robux'suz pet. Valla kabul ederse şimdi bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Kesin kabul etmeyecek.
Sen.
Hadi dedim adama.
Rezil.
on saniye vereceğim. Adam kabul etmezse çıkacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, kapı. Şimdi devam edelim. Daha yazmıyorum. Ne ara atıyorsunuz ya? Herkes çok istiyor herhalde. Fly ya da ride verirlerse kabul ederim. Etmez, etmez. Hiç etmez. Yani trader rüyanda görürsün. Kesinlikle kabul ederim.
Evet.
Kesinlikle kabul ediyor. İnanmam. Vallahi inanmam.
Arkadaşlar trade, trade buraya kadar sürdü.
İnanmam. Zaten videom da bitmek üzere artık. Verir mi? Hem Dodo <gasps> verdi. Fly Ride petim oldu ilk defa. İlk defa. İlk. Bu bir ilk. Adam biraz kazıklamış oldum ama neyse. Fly Ride. Fly. Her şey var lan.
Dodo verdi adam sana.
Wow. Wow. Dodo şu an alınamıyor. Wow.
Bunu da bir trade'ini yapalım bir sonraki videoda.
Evet yaparız. Yaparız. Bir sonraki videoda bunu da trade'ini yaparız. Belki birilerine veririz. Dodo Legendary ilk defa aldım. Çok iyi bir pet. Ben bunları kasıp yine neon yaparım. Efsaneydi bu arada. Efsane. Tek kelimeyle çok karlı bir trade yaptım.
Ama neon bir şey kaybettin.
Dur ne aldım? Bir tane şu, bir tane şu. Şu ikisini aldım.
Bir tane de neon şeyi kaybettin ama peti.
Bir şey olmaz.
Geri yapabilir.
Baş, başka ne aldım?
Bak şundan yapabilir. Şu arabalara falan gel.
Dur. Başka bir şey daha vermişti. Dört şey vermişti. Oo, bu araba iyi.
Ne bu?
Bu bu ne lan? Neyse anlamadım. Süreyim. Oy oy oy.
Ondan sonraki videoya da bu geliyor mu?
Nasıl karlı çıktım lan ben?
Abi bunların trade'ini yapıyor muyuz?
Dur. Adam bir koyayım ne verecek acaba?
Abi bunların trade'ini yapıyor muyuz?
Kardeşim çok iyi bir trade ya. Çok iyi. Aşırı iyi bir trade. Aşırı. Çok iyi lan. Aşırı iyi. Ben bunu kesin kabul ederim. Kesin. Kesin kabul edeceğim ben bunu. Bak kabul ettim. Orada arası var, bir de çok kötü pet veriyor ya. Legendary bile. Legendary kutudan zor çıkıyor ya. Zor çıkıyor. Zor zor zor. Bir de diyor ki al kardeşim köpek sandviç. Köpek sandviç bisiklet. İstesem ben de alırım onları.
Öleceğim. Nasıl bildim bildim.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinize.